Avrupa'nın en büyük, dünyanın ise ikinci büyük ahşap yapısı. Büyükada Rum Yetimhanesi bin sekiz yüz sıfırların sonlarında Fransızlar tarafından inşa edilen bu bina, bir zamanlar Rum çocukların barındığı bir yetimhaneydi. bin dokuz yüz altmış dört yılında kapatıldı. bir nokta on dört. İstanbul'da bulunan İncirli Caddesi'ndeki bu tarihi ahşap ev yedi sıfırlı yıllardan beri bu evde gizemli olayların yaşandığına inananlar bulunuyor. İnanması güç olan efsaneye göre ev beş saniyeliğine ortadan kaybolup tekrar geri geliyormuş. İstanbul Galata'daki en önemli yapılardan biri olan Han bin yedi yüz yetmiş yılında Fransızlar tarafından inşa edilen, İstanbul'un en önemli tarihi sokaklarından birinde yer alan Han, son yıllarda tornacılar, gıda imalatçıları ve metal işleme atölyelerinin faaliyet göstermesiyle tahribata uğramıştı. üç katlı, altmış altı odalı bu yapı, Bahçeşehir Üniversitesi Konservatuvarı'nın binası olması için belediye tarafından restore edilecek ve binada yeni sanatçılar yetişecek. Ev Nikola Demades bin sekiz yüz ellilerde tarafından yaptırılmıştır. Troçki, sürgündeyken bin dokuz yüz otuz iki ila bin dokuz yüz otuz üç yılları arasında bu evde yaşamıştır. Orijinal adı Yanaros Köşkü olarak geçmektedir. Heybeliada Sanatoryumu, bin dokuz yüz yirmi dört yılında Kemal Atatürk'ün emriyle açılmış. Amacı tedavisi uzun süren hastalıkların iyileştirme süreçlerinde kullanılması. Konum olarak Çam Limanı koyunda yer alan bu alan, Heybeliada'daki en önemli yapılardan biri ve Türkiye'nin ilk sanatoryumu.